Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Tønsberg'de yağmurlu ve kasvetli bir hava var. Biz de içeride Amigos'ta olalım dedik. Mert ve Merve ile beraber şu anda ATV sürüyorlar arkadaşlar. Devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi onların önünü kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Mert geliyor. Mert geliyor. Önüne bak. Evet arkadaşlar, sizinle video paylaşmaya devam ediyoruz. Unutmayın, kanalımızı beğeniyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Hadi bakın.